İkamette yapılan aramada sigara basımında kullanılan boş makaronların bulunduğu, yine sigara üretiminde kullanılan tütünlerin bulunduğu, çok sayıda satışa hazır hale getirilmiş e, paket sigaraların bulunduğu, evde devam eden aramalarda diğer odalarda da yine sigara üretim makinelerinin bulunduğu, bu şekilde otomatik sigara basımı yapıldığı, makine sesinin dışarıya çıkmasını engellemek üzere ses yalıtımı yapıldığı, yine bu bölümde de otomatik sigara üretim makinesiyle sigara üretimi yapıldı, satışa hazır hale getirildi. Yine ses yalıtımı yapıldığı tespit edilmiş. Sigara üretim yeri haline getirilen evdeki tüm suç unsurlarına beş bin altı yüz yedi sayılı Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu'na muhalefet suçu kapsamında şube müdürlüğümüzce el konulmuştur.